Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle kaktüsümün saksısını değiştirmek istiyorum. Burada iki çeşit kaktüs var. Bunları bana aşağı yukarı bir buçuk sene kadar önce dünürüm bir tane bundan bir tane de bundan öyle vermişti. Kaktüsüm bu kadar büyümesine rağmen hiç açmadı. Dünürüme sorduğum zaman bunların kışın eksi üç dereceye kadar soğuğa dayanabilen özellikleri varmış. Biraz soğukta kalmaları gerekiyormuş kışın. Soğukta kalırlarsa da açıyorlarmış. Benim bu kaloriferli evimin pencerenin önünde devamlı da güneş alan bir bölgede durduğu için iştahla çoğalmaya devam ediyor. Açmayı hiç düşünmedi. Artık ben ona ceza vereceğim. Bu kış balkona alıp aşırı soğuk olmamak şartıyla biraz üşütmek istiyorum. Bugün yarın derken bir baktım ki saksısının dibinde toprak çok az kalmış. Toprak ilave etsem içinde onlarca yavru var. Bunlar da toprağın altında kalacak. Saksısını değiştirmek istedim. Elime dikenler batar diye de korkuyorum. Bunları ayıracağım. Bunu bir ayrı bir saksıya, bunu da ayrı bir saksıya, iki saksı olarak çoğaltmak istiyorum. Bu kaktüsler yine geçirgenliği olan taşlı, çakıllı, perlitli toprakları çok seviyorlar. Kaktüslerimin toprağına gelince ben bu kaktüsümü özel bir toprak kullanmadım. Önceki çiçeklerimden kalan topraklarım vardı. Onlardan, bahçe toprağından ve birazcık da hazır toprak kullanarak böylece ekmiştim. Özel olarak kaktüs toprakları da satılıyormuş. Saksı değişimine geçmek istiyorum. Bahçemden biraz toprak getirdim. Bunun içine sönmüş hayvan gübresi var. Ondan karıştıracağım. Bitkileri çok güzel besliyor. Hazır perlitli toprağımdan koymak istiyorum. Burada üç çeşit toprak hazırladım. Bunları bir güzel karıştırıyorum. Bir de saksı değiştirirken saksımızın altında delikleri olması lazım. Suladığımız zaman da fazla suların dışarıya çıkması ve o su da saksının altında kalmaması lazım. Toprak devamlı çamur halinde kalırsa çiçeğimizin kökü çürür. Birer su bardağı kadar su veriyorum on beş yirmi günde bir. Yazında haftada on günde bir birer su bardağı su verebilirim. Kaktüslerin çok fazla suya ihtiyacı olan bir bitki değil. Şimdi bu topraktan biraz saksımın dibine koymak istiyorum. Eldiven giydim çünkü çok fazla dikenleri var. İnşallah dikenleri de elime batmadan halledebiliriz. Şimdilik bu kadar kalsın. Şimdi bu çiçeğime çok fazla sulamadığım için aşağıdan da kuru topraklar akıyor. Gazeteyle ters çevirmek istiyorum.
Arkadaşlar çok fazla sulamadığım ne kadar belli görüyorsunuz. Bayağı bir kuru toprağı. Saksımın kenarını süslemek için folyo koymuştum. Onu atıyorum. Şu anda hiç elime iğne batmadı. Şuradan yavaşça ayırmak istiyorum. Gerçekten de gariplerim üst üste üst üste girmişler. Bir tanesi ayrıldı. Onu da başka bir saksıya dikerim. Ben bunu sulayacağım. Dokunduğum yerden kopuyor. Çok susamış. Arkadaşlar görüyorsunuz. Toprağı hiç kalmamış. Bütün kök olmuş. Şunu görmek ister misiniz? Şu görüntüyü. Bütün kök olmuş. Şurada bir tane kalmış. Kenarlarını iyi sıkıştırıyorum. Çiçeğim sağa sola sallanmasın diye. Arkadaşlar ayırması o kadar zor değilmiş. Şimdilik elime hiç diken batmadı. Zaten bunun deseni o kadar güzel ki ele hiç batmayan yıldız şeklinde örme gibi dikenleri var. Şimdi bunu toprağına yerleştirdim. Şimdi bu kaktüsümü dikeceğim. Önce bunun da altına biraz toprak koymak istiyorum. Çok büyük saksıları değiştirmiyorum. Bir boy büyüğüne değiştiriyorum. Şimdi bunun altına da toprak koyuyorum biraz. Bunları da küçük küçük saksılara dikmek istiyorum. Boşluklarda kalmışlar hepsi. Bir tane de burada var. Bayağı da çok dökülmüşler. Biraz daha toprak koyacağım. Gayet güzel oldu. Şimdi boşluklarını toprakla dolduracağım.
İyi toprağa oturtuyorum. Çiçeğim sağa sola sallanmasın diye. Bu tarafına da toprak dolduruyorum. Baya korkmuştum dikenlerinden ama ama bunun bakması daha kolay. Çok fazla su istemiyor. Aklına gelirse veriyorsun suyu. Bunun bakmasını daha çok beğendim. Bu saksıdan değiştirirken artık ben bunu başka saksılara da ayırmam gerekiyor. Şu ortadaki göbek çok fazla büyümüş. Koca bir odun olmuş. İyi kenarlarını toprakla dolduruyorum. Elime de arada dokunuyorlar, kızıyorlar bana. Rahatımızı bozdun diye. Ama iyi de sıkıştırmam gerekiyor. Gayet güzel oldu. Arkadaşlar şunları dikseydim sulamayacaktım. Çünkü buralardan koptukları için ister istemez mikroplara maruz kalıyorlar. Suyu da verince topraktan geçecek olan mikroplar bunları çürütebilir, kurutabilir. Onun için bunları başka saksılara dikip üç dört gün sonra sulama işlemine geçeceğim. Bunların köküne zarar vermediğim için bunları direkt sulayabilirim. Alttan çıkıncaya kadar su dökmek istiyorum. Çiçeğimde zerre su yok. Tepesine su dökülmemesi gerekiyor ama çiçeğim biraz kirlendi. Onun için toprakları aşağıya insin, çiçeğim biraz temizlensin diye tepesinden su veriyorum. Suladıkça da sıkışacak. Çiçeğimin toprağından su çıktı artık. Bunu sulama işlemini bırakacağım. Şimdi bu çiçeğimi sulamak istiyorum. Biraz beklemeliyim. Suyunu alta versin. Biraz daha sulamak istiyorum. Gayet de güzel oldular. Böyle suladıktan sonra aşağı yukarı ben bunu en az on beş gün sonra tekrar bakarım durumuna, ona göre üzerindeki toprağı kuruysa öyle su veririm. Şurada biraz toprağım eksildi. Hem çiçeğimi desteklesin. Yeni diktim. Kaktüslerimizi ikisini de hazırladık. Şunları da şöyle bir saksıma dikmek istiyorum.
Şimdilik burada tutunsunlar. Tuttuktan sonra da değişim yaparım. Bunlar çok küçük oldukları için toprağın yüzeyinde kalıyorlar. Şöyle kenarlarından iyi bastırıyorum, hava almasın diye. Bunları da dikmiş olduk. Bir saksıdan üç tane saksı yaptık. Ama istesek o kadar çok saksı yapabileceğiz ki, o kadar çok çoğalmışlar ki. Şimdilik böylece devam etsinler. Bunların bu güzelliği de insana huzur ve mutluluk veriyor. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup videomu da paylaşırsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ederim. Hoşça kalın, mutlu kalın, iyi günler.